Mustafa Kemal'in Kağnısı. Yediyordu Elif kağnısını, kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı, yasla. Her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kağnısı derdi kağnısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi, yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız yanı sıra. Gecenin ulu ağırlığına karşı hafifletir inceden inceden. İriydi Elif, kuvvetliydi kanı başında. Elma elmaydı yanakları, üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alını yeşilini kapmıştı, geçirmişti niceden niceden. Durdu birdenbire kocabaş. Ova, bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Dah etti yok, daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanılar yetişti, geçti gacur gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik, düşünceden düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ana, çocuk mermisini askerciğin. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerinden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere iyiceden iyiceden. Kocabaş yığıldı çamura, büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanlısı bacım? Kocabaşın yerine koştu kendine Elifcik. Yürüdü düşman üstüne yüceden yüceden. Fazıl Hüsnü Dağlarca.